Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün fındık lahmacun e, evde yapıyorum. Benim mesleğim lahmacun pide üzeri olduğu için bugün evde fındık lahmacun tarifi size vereceğim. Arkadaşlar genel, e, genellikle e, bu hamurunu ilk başta tarifini verelim. E, hamurumuz e, yaklaşık e, bir kilo un var burada. bir kilo kıymam da var. Ona göre ayarladım. Bir tatlı kaşığı tuz attım hamura. Hamuru kuru yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamur e, yani cıvık olmayacak. Sert olacak. Pide hamuruna göre daha sert. Şimdi e, lahmacunun içini hazırlayacağız arkadaşlar. Burada yaklaşık bir kilo kıyma var. bir kilo kıymamız var. Az bir miktar kuyruk yağı var. Bir e, Arkadaşlar biraz biber salçası, biraz da domates salçasını katacağım. Kış olduğu için domatesin, biberin o kadar lezzeti olmadığı için biraz salça veriyorum ki lezzetini versin. Yani azar azar yarım kaşık biber, yarım kaşık domates salçası katıyorum. Baharat da arkadaşlar size kalmış. Gerçi baharat acı sevenler daha fazla yapıyor. Ben yarım e, birer tatlı kaşık baharat kattım. E, isot, pul biber, karabiber, tuz. Burada arkadaşlar kapya biber lahmacunun içine koyuyorum. Kapya biber, üç dört adet Charleston biberim var. Domates, yaklaşık bir kilo domatesim var burada. Maydanoz var arkadaşlar. Şimdi ben bunları hep e, beraber küçük küçük elle doğrayacağım. Yani elle kıyacağım. Rondoda çekmeyeceğim ben. Siz e, rondoda çekersiniz. Çünkü doğrayamazsınız. Bu biraz e, zor bir iş. Hep beraber e, arkadaşlar şimdi ben bunu e, başlıyoruz. Hep beraber bunu doğrayacağız. E, size tarif edeceğim. Siz rondodan e, yaparsınız büyük bir ihtimalle. Bana öyle geliyor. Çünkü bu biraz, ben lahmacun pide ustasıyım yani sizin yapabileceğiniz bir şey değil yani elle doğramak zor olur. Rondoda yapın daha güzel. Ben bunları şimdi hepsini küçük küçük doğramaya başlıyorum. Şu şekil doğruyoruz. Biber bu incelikte yeter. Şimdi öbür malzemelere geçiyorum.
Evet abiler, kıymamızı, e, malzememizi çektik. Hazır hepsi. Şimdi e, kıymayla beraber hepsini beraber e, harmanlayacağız, yoğuracağız güzel bir şekilde. Onu da e, görmüş olacağız hep beraber. Gördüğünüz gibi ben bunları hep e, elle doğradım. E, basitine de kaçabilirdim. E, rondodan çekebilirdim ama hepsini elle, zırhla e, malzeme <laughs> vardı, çektim. Şimdi kıymayı da koyuyorum arkadaşlar. Kıymayla beraber hepsini yoğuracağım hemen güzel bir şekilde. Biraz da sıvı yağ katıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yoğuracağım bunu güzel bir şekilde. Biraz dinlendirmeye alacağım. Ondan sonra hamura geç. Evet, kıymamız da bu arada hazır. Hepsi, sadece hamurumuz kaldı. Hamura başlayacağım. Hamuru açacağım. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Rengarenk. Son hali bu arkadaşlar, kıymamızın hazırdır. Hamura devam. Evet abiler, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Şimdi bunu açacağım. İçini dolduracağım. Fırına vereceğiz. Hep beraber e, göreceğiz. Yavaş yavaş açmaya başlayalım hamurlarımızı. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Şu şekil, bu büyüklükten fındık lahmacun dediğimiz. Bakın şöyle. Şu şekilde açmaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi fındık lahmacunlarımızı içini dolduruyoruz. Tepsiye dol diziyorum. Fırına vereceğiz. Daha önceden fırını ısıttık. iki yüz elliye maksa verdim. Yani çabuk ısınsın diye fırın. Hep beraber bitişini de görürüz inşallah. Küçük küçük, çok lezzetli olur arkadaşlar. Tavsiye ederim. Denemenizi isterim. Evde yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Siz bunun için eğer şu şekil elle dolduramazsanız kaşıkla da doldurabilirsiniz. Yani biz usta olduğumuz için bunu rahatlıkla doldurabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda şu şekilde dizdim. Fırına vereceğiz. Aynen bu şekilde diziyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evdeki fırında lahmacun pişiriyoruz. Ee, gayet güzel pişiyor. Süper. Güzel. Evet, tepsilerimize dizmeye devam. Yani bunu arkadaşlar büyük yaparsak tepsiye sığdıramaz. Küçük küçük olduğu için e, daha rahat pişer. Ev, ev fırını küçük olduğu için e, ancak böyle yapabiliriz. Büyük fırınlarda olsa büyük yaparsanız problem değil. Ama bu daha çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, fındık lahmacunumuzun son hali bu. Ben bunu bizim gruba, uykusuzlara buyurun diyorum. Gelin hep beraber afiyetçe yiyelim. Bana olan desteğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beyan Abla, Çetin Tatar, Canan, Kanal altmış altı, Sonay birinci, teşekkürler kardeşim. Kadriye Uyanık, teşekkür ediyorum. Daha nice ismini sayamadıklar. Kaplan, Meral Kaplan, sana çok teşekkür ediyorum. Bize çok desteğin oldu. Allah razı olsun kardeşim. İnşallah bir gün misafirimiz olursunuz. Ee, beraber bir e, ziyafet çekeriz. E, desteğiniz bana çok oldu arkadaşlar. E, kanalımıza abone olursanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Buradan e, Sedat enişteme çok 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 selam ediyorum. Onun desteği bana çok olmuştur. Allah onun çocuklarına bağışlasın. Çok teşekkür ediyorum enişte kardeşim. Eyvallah. E, Arda, Melisa, sizi seviyorum.